Parmağım nerede? Diyenler, bilmeyen, bulamayanlar abone olsun. Bulanlar like atsın. Eğer yoksa yok diyenler de yorum atsın arkadaşlar. Parmağım yok. Tabii ki de. Çok iyi değil mi? İyi saklanmamış mı? Bunu öğrettim. Böyle ya. Şimdi şöyle. Bayağı bir yapıyorsun. Dimdik yapıyorsun. Minik geliyor. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ben neyse bari video çekeyim bir yanına. Yok yok. Bay bay. Çekelim ama şimdi ya abone olmaz. Zaten yüzsüzüm. Ya abone olmak için. Bay bay. Ne olur bana destek koyun. Şu çok kolay. Şurada bir tane de aşağıda abone var. Yani sağda da bir tane 42 yak. Arkadaşlarınıza falan gönderin bu yani yorum falan var. Ne like atın. Arkadaşlarınıza gönderin. Yorum atın. Nasıl desem abone falan atın. Bay bay.